Peki ne yapacağız? Düdüklü tencerede beş dakikada bir ayva tatlısı hazırlayacağım. Önce onu yapacağım. Akabinde de o nefis hünkâr beğendiği yapacağız. Peki bana şunu sorabilirsiniz. Tatlı daha kolay, yemek daha zor. Neden önce tatlıyı yapıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü tatlının iftara kadar güzelce dinlenip rengini alıp şerbetini çekmesini istiyorum. E o zaman tatlının malzemeleri gelsin bence. Ayvalarım burada. dört adet ayvam var. Hepsini yapar mıyım bilmiyorum. Bana yardım ederlerse burada sette yapabilirim. Limonlu suyum burada. Ne yapıyorduk? Soyduğumuz ayvaları limonlu suda bekletiyorduk ki kararmasın diye. Kabuklarını kesinlikle atmıyorsunuz. Çekirdekleri bana zaten lazım. Çünkü ayvamı onlar kızartacak. Bugün yine ayvayı vişne suyuyla kıpkırmızı yapacağım. Bu arada bizi izlemeye devam ederseniz bir sonraki bölümde de hibisküs çayıyla nefis bir armut tatlısı var. Şimdiden söyleyeyim size, ayvalarımı hemen soymaya başlıyorum. Öncelikle ayvalarımı ortadan ikiye böleceğim. Dikkat edin, benim gibi keskin bir bıçak kullanıyorsanız elinizi kesmeyin. Ben çekirdeklerini en son çıkartıyorum. Önce kabuklarını soyacağım. Soyduğum bütün kabukları burada biriktireceğim ki düdüklü tenceremin içine rahatlıkla gönderebileyim. Hızlı bir şekilde hepsini soyuyorum. İlk ayvamı hemen limonlu suyun içine bıraktım. Kabukları temiz köşede toparlıyorum. Çekirdekler de burada. Dikkat edin, sakın atmayın. Çünkü iyi bir ayva tatlısı için bunların hepsine ihtiyacımız var. Şimdi soymaya devam ediyorum. Ayvalarımı soydum. Dediğim gibi kabuklarım burada, çekirdeklerim burada. Hemen düdüklü tenceremin kapağını açıyorum. Limonlu suda beklettiğim ayvaları şöyle gösterelim. İçlerini tertemiz yaptık. Önce kabukları düdüklü tenceremin dibine yayıyorum. Bütün bu çekirdekleri de attım içine ve şimdi limonlu suda beklettiğim ayvalarımı alıyorum. Bakın o kadar hızlı limonlu suya koymama rağmen yine ortalarında birazcık kızarmalar oldu. İyice içine oturtuyorum. Çok basit bir tariftir, bilginiz olsun. Özellikle Ramazan ayında hayat kurtarır. Şimdi arkamdan diğer malzemeleri alacağım. Bugün yine vişne suyu kullanacağım. Bir sonraki tarif hibisküsü unutmayın. Ben göz kararı yapıyorum. Şekeri de söyleyeceğim şimdi size. Her ayvanın içine bir yemek kaşığı gelecek kadar şeker ilave ediyorum. Ve her ayva için yine dışına şöyle birer yemek kaşığı şeker. Şimdi vişne suyumuzu döküyoruz.
Bu arada düdüklüde pişirecekseniz siz de benim gibi sakın unutmayın, düdüklünün bir derecesini yani düşük ayarını kullanacaksınız. Şekeri koydum. Vişne suyunu koydum. Ayva tatlısının bence olmazsa olmazı tarçın. iki çubuk tarçın atıyorum. Ve şöyle iki adet, hadi bir tane daha koyalım, üç adet karanfil. Sakın karanfili çok koymayın. Aksi takdirde çok güçlü bir baharattır. Çok yoğundur. Tadın yani ayvanın önüne geçer. Bunu hemen ocağa alıyorum. Kapağımı kapatıyorum. Ayarı bire getiriyorum. Neden? Çünkü içinde meyve var. Çok hızlı pişecek. Ne kadar sürede? Yaklaşık beş dakika bu şekilde pişecek. Bu pişerken ben hemen Hünkar Beğendi'ye geçeceğim. Bunu arkadaki ocağıma alacağım. Çünkü çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. O zaman bu pişsin, ben de hemen Hünkar Beğendi'ye başlayayım. Tatlım hazır. Kıpkırmızı oldu. Kıvamı da mükemmel. Şu an rengi kesinlikle görmenizi istiyorum. Bakın düdüklüde bunu beş dakikada yaptık. Şöyle önüme ilk geleni alıyorum. Tabağın ortasına yerleştiriyorum. Peki bunu nasıl servis edeceğim? Bu bir Ramazan tatlısı. Bol kaymaklı olmak zorunda bence. Şöyle koca bir parça kaymak kesiyorum. Tatlımın üstüne oturtuyorum. Hemen bir tane de ceviz koydum. Tabağın kenarına da şöyle iki tane kabuktan süs yapalım. Bugün Mutfakta Gülşah Var'da ilk defa bir Ramazan menüsü hazırladık ve ben istedim ki bu menü bizim evin en sevilen menüsü olsun. Düğün çorbamız, Hünkar Beğendimiz ve düdüklüde beş dakikada ayva tatlımız vardı. Tüm bu tariflere detaylı olarak YouTube Mutfakta Gülşah Var hesabından, Instagram için de gülşahşen nokta com nokta tr'den bana ulaşabilirsiniz.